Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene böyle başlatmak istedim arkadaşlar videomu. Bu ineğimiz doğum yapan ineğimizdi. Biraz vitamine ihtiyacı var. Şimdi biz iğnelerini yapacağız. Halsiz düşmesin diye. Mustafa tutacak, ben de iğne yapacağım. Yemeğimi koydum, geldim. Bu da maşallah bayağı topladı kendini. Buralardan falan süt bekliyor artık. Hani sen bunun doğum gününü kutlamadın?
İyi ki doğdun anne.
Evet, hadi bir söyle bakayım.
Anne gülüyor oğlum.
Evet canlarım, şimdi biz bunun iğnesini yapacağız. Sağımı bakımı derken bugün de videomu gene ahırda açayım dedim sizlerle. Mustafa her zamanki gibi
Baba, bir yaklaştığımda ne? Vallahi.
bunların alt bakımlarını yaptı.
Kim?
Temizliğini.
Aman da aman ne tatlısın.
Şöyle. Ada pisliğe basma.
Ay, leğen çıktı. Babacığım, Mustafa abi çağırayım mı?
Yok. Şöyle arkadaşlar iğnelerimizi hazırladık.
Evet arkadaşlar, ben de annemgilin yanındayım.
Valla bunlar da insanlar gibi mecbur iğne vurulmak zorundalar.
Benim videomuz bizi çekiyor.
Bakın böyle.
Biz de ineklere iğne vuracağız.
Sen mi vuracaksın?
Hayır, ben golünü tutacağım.
Böyle bakalım, Adanın ahıra karşı bir alerjisi var. Biz ahıra çıkıyoruz dedik mi hemen o da koşup geliyor.
Evet, ben de çünkü arka Evet.
Değil mi?
Annemle
Şimdi Mustafa
aşısını vuracağız.
aşısını vuracağız. Havasını mavasını aldık.
Geleyim mi ben de?
Ben yaptım aşısını.
Ya sana ne?
Kıpırdamasın diye burnundan tutacak Mustafa.
Evet.
Burnundan tuttuktan sonra da ben de bunu sağımdan önce yapıyoruz.
Yapıyor. Evet.
Şöyle. Ha, yok burada. Sabah öbür taraftan vurmuştum onu. Gene mi oradan vurayım?
Ada gel, Ada gel.
Şöyle bakıyorum arkadaşlar, kaba yerinden
Ada deper. Ada deper.
iğnemi batırdım. Batırdıktan sonra bir de kendime şöyle çekiyorum.
Defne yanından bakacağım.
Kan gelmiyorsa direkt sallıyorum gidiyor. Böyle bakalım. Bu iğne bir de tam sütlerini boşaltsın diye vuruluyor.
Babacığım merhaba.
Bir 10 dakika falan sağımdan bir 10 dakika önce falan vuruyoruz. Her zaman değil, sadece şimdilik 1-2 günlük yapıyoruz.
Şunu tut da öbür terliğimi giyeyim.
Daha sonra da
Öbür terliğimi giyeyim, bu kirlenmesin.
yok yok, bir şey olmaz, orada beklersin sen. Şimdi ben diğerini getirseydim. Onu doldurmamıştım ben.
Götür anneciğim götür. Bak ben bu insanı ne etmez. Etmez değil mi bana?
Hadi kızarsın.
Kızmaz ben uzakta.
Ne arıyorsun?
Çift. Ayağını onu arıyor. Yapma. Tamam Allah.
Adı çekil.
Ben bunu onu şöyle oyalayayım ki. İyi ki doğdun nine. Allah. Bekle. Bak. Anneciğim. Otur şöyle.
Çekil.
Hadi gel ablacığım.
Baba hayır ben dolduracağım. Onun yerine ben dolduracağım.
Tamam sen git doldur.
Sen bana babam onu versin. Ver baba onu ben doldurup vereyim siyahını. Baba ver ben götürürüm. Ben görmüyorum ben. Ben de geldim.
Şimdi takıyoruz. Sağma başladım. Bundan sonra da diğerini saracağım. İnşallah evde yemeklerde görüşürüz. Evet canlarım, ahırdan geldim. Fasulye yaptım. Kuru fasulye, pilav koydum. Mercimek çorbamı da koydum. O da kaynıyor. Şimdi Zeynep'im de oruç. Kuzum benim. Onlar okul hala devam ediyor. O da bana kızartma yap dedi. Şimdi ona biraz kızartma yapacağım. Canı istemiş herhalde. Pirince baktım da biraz az gibi. Şöyle biraz daha göz kararı dökeyim ki iyice. İneğin iğnelerini vurdum, sütünü sağdım, geldim.
Biraz da şey yapmıştım. Çitilin otunu temizlemiştim. Kendi evimizin önündekinin. Bayağı büyümüş. Artık aşlanacak şeye gelmiş, seviyeye gelmiş. Çitillerde. Onun içinden de biraz semizotu buldum. Onu da böyle ayıkladım falan. Artık onu da salata yapacağım. Tuzluğumda tuz kalmamış. Salatamda kullanırım. Şöyle biraz tuzluğuma da tuz doldurayım ki çok az kalmış. Ne yapsam ne yapsam diye düşünüyordum. Aslında Zeynep'in ben kızartma isteyeceğini bilseydim soslu falan karışık kızartma yapardım. O da okuldan fasulye haşlayınca fasulyeyi yapmıştım. O da dedi anne bana kızartma yap. Şimdi ona bir atımlık kızartma yapacağız artık. İftara da bayağı az kaldı. Bu da hazır. Şu tezgahımın üstünü toplayayım mı? Makinamı boşaltacağım biraz da. Yeşilliğimi yıkayayım. Su da bayağı ısınmış. Evet arkadaşlar, minik ellerden salata.
Ben
Adını salataya yardım ediyor benimle birlikte. Şöyle semizotundan da.
Hop.
Vallahi tazecik. Cacık gibi yani.
Evet.
Doğrayayım dedim.
Ama peçetim çöpe.
Annem. Tamam.
Yazın geldiği belli oldu artık. Çıkınca otlar yeşerince.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Mutfağa geldim şimdi annemin yanına. Anneciğim, sen de ondan versene.
Hı. Tamam, doğradım ben onu. Onlar biraz küçük şeyliler de. Hadi sen de
Tamam.
salatalığını doğra.
İşte arkadaşlar bizim evde de arkadaşlar ben mesela ayarda doğruyordum. Değil mi anne?
Evet, değil mi anne?
Evet, şimdi doğrayacaktım. Sen ben diyeceğim diye siz de tutturdunuz. Ben de sizinkini
Adanın o güzel ellerinden biz de yiyelim diye.
Hı. Şunu da.
Pilav da pişti. Bir geriye çorbanın blenderdan geçmesi kaldı.
Hı.
Bir de Zeynep'in kızartması.
Ben de
Böyle bakalım, salatamız da hazır. Sen tezgahın üstüne niye çıktın gene tezgah kuşu?
şuna bakıyorum.
Bir de patatesimiz kızardı mı ondan sonrasında görüşürüz bakalım.
Arkadaşlar.
Daha var bizimkine. Bir 5 dakika. 3 dakika mı kaldı? Evet arkadaşlar, biz Allah ne verdiyse hazırladık. Ezanı bekliyoruz. <laughs> Hepimiz. Soframızda böyle Allah'ım olmayan herkese nasip etsin. Bunlar da benim yeşil soğanım, kuzu oğlak eşkoy. Hemen onları da getirdim geldim bahçeden topladım. Sen neye getiriyorsun daha? Salata mı getiriyorsun? Böyle bakalım. Biraz acıktık. Allah kabul etsin orucumuzu da. O zaman bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın.